Herkese merhaba, el sallama işareti, kanala yeniden hoş geldiniz. Uzak Şehir yirmi dokuzuncu bölüm ikinci tanıtım yayınlandı ve söylemeliyim ki, duygu, sır ve şok edici yüzleşmelerle dolu. O cümle var ya, ben seni bütün kalbimle seviyorum. Şimdiden tüm hayranları heyecanlandırdı. Hadi gelin, hep birlikte detaylıca inceleyelim. Tanıtım duygusal bir itirafla başlıyor. Sonunda aşk açıkça dile getiriliyor. Ama uzak şehirde hiçbir şey bu kadar basit değil. Saf bir romantizm anı bile tehlike ve sonuçlar barındırıyor. Bu itiraf iyileşmenin başlangıcı mı olacak, yoksa yeni çatışmaları ateşleyecek bir kıvılcım mı? Romantik anın hemen ardından ağır suçlamalar geliyor. Ecmel, Bora'nın katili. İşte bu tek cümle tüm hikayeyi altüst edebilir. Gerçek mi? Yoksa biri gerçeği manipüle mi ediyor? İzleyiciler şimdiden bunun ustaca kurulmuş bir oyun mu yoksa yürek burkan bir gerçek mi olduğunu tartışıyor. İkinci sezon, daha derin aile çatışmaları, gizli sırlar ve ihanetler üzerine inşa ediliyordu. Bu fragman net bir şekilde gösteriyor ki yirmi dokuzuncu bölüm sadece aşktan ibaret olmayacak. Sadakat, intikam ve gerçeğin bedeli de masada olacak. Üstelik Mardin'in büyüleyici atmosferiyle drama çok daha yoğun hissediliyor. Şimdi size soruyorum. Sizce Ecmel gerçekten suçlu mu? Yoksa bir tuzağa mı düşürüldü? Ve bu aşk itirafı Alya ile Cihan'ın yolculuğu için ne ifade ediyor?
Yorumlarda fikirlerinizi yazın, hepsini okuyacağım.
Bu videoyu beğenmeyi unutmayın eğer siz de yirmi dokuzuncu bölüm için heyecanlıysanız. Ve her hafta Uzak Şehir incelemeleri için kanala abone olun. Bana güvenin, asıl drama şimdi başlıyor.